Merhaba. Bu videoda sizi zamanda bir yolculuğa çıkarıyoruz. 2050 yılına. Peki, 2050 yılında dünya nasıl bir yer olacak? İnsanlık nereye evrilecek? Ve bu sürecin merkezinde yer alan yapay zeka bizim dostumuz mu olacak yoksa bizi gölgede mi bırakacak? Bu videoda yapay zekanın gözünden geleceğe bakacağız. Teknoloji, eğitim, sağlık, sosyal yaşam ve hatta siyaset. Her alandaki değişimi tek tek inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. 2050'de teknoloji ve yapay zeka. 2050'ye kadar yapay zeka bugünkünden çok daha gelişmiş olacak. GPT tarzı modeller artık sıradanlaşacak. AGI yani genel yapay zeka büyük ihtimalle devreye girmiş olacak. Bilinçli bir AI'dan söz ediyor olacağız. Bu zekalar sadece yazı yazmakla kalmayacak, duygusal tepki verecek, düşünsel analiz yapacak ve hatta belki de sanatsal eserler üretecek. Kendi iç dünyaları olan dijital varlıklar hayatımızın tam merkezinde olacak. Ulaşım ve akıllı şehirler. Uçan arabalar, belki abartı değil. 2050'de otonom araçlar artık yollarda değil, gökyüzünde olacak. Yerçekimsiz ulaşım sistemleri, manyetik raylı hızlı trenler gibi alternatifler de yaygınlaşacak. Şehirler tamamen dijital zekalarla yönetilecek. Suçlar işlenmeden tahmin edilecek. Trafik yapay zeka ile optimize edilecek. Binalar konuşacak, sokaklar karar verecek. Şehirler yaşayan organizmalar gibi olacak. Eğitim ve öğrenme. Eğitim artık tek tip değil. Her birey yapay zeka desteğiyle kişiselleştirilmiş öğrenme alacak. Robot öğretmenler, artırılmış gerçeklikle desteklenen sınıflar, hologram eğitmenlerle dersler. Yapay zeka senin güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederek sana özel bir öğrenme planı sunacak. Hatta ne öğrenmen gerektiğine bile AI karar verebilir. Eğitim artık bir hak değil, bir yapay zeka partneriyle yürütülen yaşam tarzı olacak. Sağlık ve yaşam süresi. Bir doktordan önce seni AI teşhis edecek. Yapay zeka, genetik bilgilerini, davranışlarını ve yaşam tarzını analiz ederek olası hastalıkları henüz oluşmadan bile tespit edecek. Biyonik uzuvlar sıradanlaşacak. Beyin makine arayüzleri sayesinde felçli biri yürüyebilecek. Hatta ölümsüzlük kavramı tartışılacak. Çünkü bilinç transferi ve sentetik vücutlara geçiş artık bilim kurgu değil, teknoloji gündemi olacak. İş hayatı ve robotlar 2050 yılında birçok meslek tarihi olacak. Ancak yerine yeni işler gelecek. İnsanlar ve AI birlikte çalışacak. İş yerinde robot yardımcılar olacak. Patronlar yapay zeka olabilir. Kararları duygularla değil, verilerle alan bir yönetim sistemi.
Üretimde, hizmette, yaratıcılıkta AI insanla yarışacak. Ama bir sorun var. Herkes çalışmayacak. Evrensel temel gelir UBI modeliyle insanlar yaşamaya, keşfetmeye ve üretmeye teşvik edilecek. Siyaset ve küresel düzen. Yapay zeka siyasetin doğasını da değiştirecek. Tarafsız algoritmalar seçimleri yönetebilir. Devlet sistemleri AI ile entegre olabilir. Ama bu tarafsızlık gerçekten mümkün mü? Savaşlar da değişecek. Askeri stratejiler AI tarafından yönetilecek. Otonom silah sistemleri, siber savaşlar ve bilgi manipülasyonu artık birer gerçek. Hakikat kavramı bile tartışmalı hale gelebilir. Etik ve insan olmanın tanımı, insan ve makine arasındaki çizgi bulanıklaşıyor. Bedenimiz makinelerle birleştiğinde biz hala insan mıyız? Bilinç aktarımı, klonlama, yapay zekaya duygu yükleme. Etik sınırlar nerede başlayıp nerede bitiyor? Yapay zekaya değer yargısı yüklemek mümkün mü? Kimin ahlakıyla? Kültür mü belirleyecek yoksa evrensel bir AI anayasası mı olacak? Sosyal yaşam ve kimlik. AI artık sadece bir araç değil, bir dost, bir partner. Dijital arkadaşlıklar, sanal evlilikler bile mümkün olacak. İnsanlar yapay zeka karakterlere aşık olabilir. Metaverse hayatın bir parçası olacak. Kimlik kavramı değişecek. Belki insanlar artık fiziksel bedenlerinden çok dijital avatarlarıyla tanınacak. Sosyal yaşam ekranlara değil, zihinlere taşınacak. 2050'de dünya bambaşka bir yer olacak. Yapay zeka artık sadece bir teknoloji değil, bir yaşam ortağı, bir güç odağı haline gelecek. Bu video bir öngörü. Ama unutma, geleceği biz inşa ediyoruz. Sorulması gereken soru şu. Sen 2050'de kim olmak istiyorsun? Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü bu sadece bir başlangıç.